ikinci not, üçüncü not, dördüncü not, beşinci not, altı, yedi, sekiz, dokuz diye böyle yazdık. Gördüğünüz gibi. Şu sırayı i ile yazdığımızda bunu bu şekilde yazdık. Daha sonra ne yapıyoruz? Printf diyorum. Veyahut da şöyle şunu öğrenci yazacağız. Yani birinci öğrenci öğrenci bu ne? İyi olan birinci öğrenci diye yazdık. Daha sonra printf diyorum. Ne yapacağız? Notu göreceğiz. Yüzde D. Şöyle yapalım. Not ortada kalıyor. Şu şekilde A virgül I J. Ne demiştik biz buna? üç yapalım. Şunu da üç yapalım. üç tane, üç tane elemanın şeyini girmiş olacağız. O yüzden şurası iki. Şurası da iki. iki yüz tane not girmiş olmayacağız. Siz de görmüş olacaksınız. Bu şekilde yazdık. En son bundan çıktıktan sonra sadece alt satıra geçmek için şöyle bir şey giriyoruz. I ve J ile sildik. Daha sonra geç komutuyla bekletiyoruz. Ve çalıştırıyoruz. Sıfırıncı öğrencinin sıfırıncı notu yirmi beş, otuz iki, yirmi üç. Birinci öğretimin sıfırıncı notu otuz iki, otuz altı, doksan beş, altmış üç, iki, otuz iki, ikinci öğretimin ikinci notu, son nota giriyoruz. sıfır, bir, iki, üçüncü notunu ve girdik. Daha sonra öğrenci birinci notu, ikinci notu, üçüncü notu. Gördüğünüz gibi şunu biraz daha kaydırıp şu sırayı düzenleyebildiğimizi düşünelim ki düzenleyebiliriz. Nasıl? Şuraya bir, iki diyorum.
Üçüncü not olduğu için şunlara gerek yok. Tekrar giriyorum. Ee, şeyi kapatmadığımız için açmadı. Çalıştırdığımız şeyi kapatmamız lazım. yirmi beş, otuz altı, altmış dokuz, doksan altı, doksan beş, altmış üç, otuz iki, yirmi üç, iki. Öğrenci sırası. Sıfırıncı öğrenci, birinci öğrenci, ikinci öğrenci. Buraya isim de yazdırabilirsiniz tabii. Birinci not, ikinci not, üçüncü not. Gördüğünüz gibi bu şekilde öğrenci notlarını sıralanmış olduk. Arkadaşlar çok boyutlu dizilerde bu şekilde. Ee, diğer B ve C için de aynı durum geçerli. Ancak bu sefer burada mesela şurayı ben kopyalıyorum. Burada I, J, K diyeceğiz. Mesela burayı değil şurayı kopyalarsak aslında fark etmeyecek sanırsam. Ee, buraya bir printf yazıyorum. Printf koordinat D, R, V, B diyorum. X sıfır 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 X, Y, Z koordinatın sıfır sıfır noktası on beş değeri giriyorum, örnek veriyorum. Ee, burada bunu yaptıktan sonra şuraya bir for daha giriyorum. K eşit sıfır diyorum. K eşit sıfır, K küçük eşit. Buna da üç girelim. Ee, iki diyeceğiz. Ee, üç tane değer olacak. Yukarıda onu da düzelteceğiz. Öbür türlü gösterirken çünkü çok uzun sürüyor. Uzun sürmemesi için şunu C T R L X ile kopyalıyorum. C T R L V yapıştır. Mesela e, diyorum ki e, yüzde D nokta yüzde D nokta yüzde D, yani koordinat koordinat değeri I J K. Buraya da I J K diye giriyoruz.
Aynı şekilde e, yazdırmak için de şurayı alalım. Printf diyorum. Değerler, koordinat değerleri de yukarı yazdığımız için zaten değerlerini giriniz yazalım şuraya. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şuraya for üçüncü forumuzu da ekleyelim. sıfır K küçük eşit iki K artı artı. Şurası üç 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 üç. Burada bizim şu A'ları A değil B, şu K'ya yazmaya devam edelim. üçü değiştirdik. Ve mesela şunu direkt koordinat değeri diyorum. Buraya da yüzde D diyorum. Virgül B I J K diyorum. Ve şu an çalıştırıyorum. Hmm. Şu fazla. Evet. Buraya rastgele girelim. Buraya zaten aslında kapata. Koordinat değerlerini girelim. sıfır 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 nokta koordinatın değeri otuz altı yirmi üç otuz iki yirmi beş otuz iki doksan beş altmış beş on iki otuz beş otuz altı otuz yedi yirmi üç yirmi altı otuz altı yirmi yirmi yedi tane değer gireceğiz buraya. yirmi yedi, kırk beş, altmış beş, otuz iki, on iki, yirmi üç, yirmi, otuz iki, otuz üç, altmış altı, elli beş, doksan dokuz, elli altı, altmış, sonuncuya da yüz giriyorum. Tabii burada hepsi ters slash n yapmadığımız için şurada. Nerede? Şurada, nerede, nerede? Koordinat değerleri. Şurada girinizden sonra ters slash n yapmamıştık. Onu yapıyoruz. Bir de şuraya ters slash n yapmamıştık. Bunu yaparak tekrar çalıştırıyorum. Ki e, tabii öbürünü kapatmamı exit status diyor. Öbür şeyi kapat diyor. Buraya rastgele giriyorum. Çünkü zaten demin dediğim gibi bura tamam. sıfır sıfırın koordinatını yirmi beş, otuz altı, altmış beş, altmış beş, otuz üç, otuz iki, üç, otuz üç, otuz altı rastgele giriyorum. yirmi yedi tane. üç, üç, üç olduğu için yirmi üç, on iki, on iki, otuz iki, sonuncuya da yüzü girdim. Gördüğünüz gibi değerlerde de koordinat değeri yirmi beş, kaç girmiştik? yirmi beş girmiştik. otuz altı, altmış beş. Bu şekilde koordinatlar. Burada dörtlü yere yapmayacağım. Dörtlüyle de aynı sistem. Beşli, altı, yedi, sekiz, on fark etmez. Ne olursa olsun bu şekilde oluyor. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenerek destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ata, ilk atamaları da şu şekilde yapabiliyoruz burada. Nasıl? Sırayla örnek veriyorum. Direkt sıralama şeklinde gene sırayla sol üstten sağ alta doğru sırayla yazıyoruz. Yani şuraya şu şekilde yapıyoruz. Şu şekilde açtık. Şuraya eşitleri koyuyoruz. Buraya işte beş, altı, sekiz virgül koyarak değerlerimizi girebiliyoruz. Onu da söyleyelim. Ve iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.